Red Dead Redemption ikinin karmaşık karakterlerinden biri olan Micah Bell, şiddet eğilimli yapısı, güvensiz kişiliği ve acımasız doğasıyla tanınır. Ancak oyunda her ne kadar doğrudan görülmese de Micah'ın geçmişine ve ailesine dair ilginç ipuçları bulunur. Bu bilgiler özellikle Micah'ın yabancılaşmış kardeşi Amos Bell ile olan ilişkisi üzerinden aktarılır. Amos Bell, Micah gibi suçlu bir geçmişten gelmesine rağmen hayatını köklü bir şekilde değiştirmiş, ailesini ve kendini dünyanın kötülüklerinden korumaya yemin etmiştir. Bu iki kardeş arasındaki çatışma Micah'ın nefreti ve Amos'un tövbe dolu yeni hayatı üzerinden şekillenir ve Micah'ın karakterini daha derinlemesine anlamamıza katkı sağlar.
Old Micah Bell told me. That was my daddy. Micah Bell, like his daddy too. Pair of wild horses they was. Father and son, and then me. At one point, my daddy was wanted for murder in five counties. Five! Never did suffer fools. Damn near killed my brother one time. But my brother always was a fool and a coward. Yellow as pissed on snow. Never could stand him. Nor his wife. Lives over in California by the sea. Pathetic. What kind of a man lives by the sea, I ask you? Hmm? Huh? Huh? Kind of man that gets told where to live by his wife. <laughs> Ain't no woman never told me nothing apart from make yourself scarce. And that suits me about fine.
Oyunda Micah'ın kardeşi Amos'tan gelen bir mektup sayesinde onun aile ilişkileri ve geçmişine dair ipuçları ediniriz. Amos ve Micah'ın hikayesi geçmiş ettiklerini ima eden detaylarla başlar. İki kardeşin babaları Micah Bell Junior ile birlikte suç dünyasında bir geçmişi olduğu anlaşılmaktadır. Ancak aralarında ciddi bir anlaşmazlık yaşandıktan sonra yolları ayrılmıştır. Amos'un babası tarafından neredeyse öldürülmesi de bu olayların dramatik ve trajik bir boyutu olduğunu gösterir. Amos bu olaydan sonra suç dolu hayatını bırakıp Kaliforniya'ya yerleşerek karısı ve kızlarıyla birlikte sakin bir hayat sürmeyi seçmiştir. Amos, yeni hayatına ve inançlarına olan bağlılığını göstermek için Micah'a yazdığı mektupta Hristiyan inancını benimseyip Tanrı'ya ailesini koruyacağına dair bir yemin ettiğinden bahseder. Ayrıca Micah'ın kendisinin elli mil yakınına bile yaklaşmaması gerektiğini, aksi halde onu öldüreceğini belirterek bu yeni hayatında kardeşine yer olmadığını vurgular. Micah ile olan ilişkisindeki düşmanlık Amos'un Micah'ı sevmemesi de değil, artık bir aile babası olarak onunla tüm bağlarını kesmiş olmasından kaynaklanır. Micah ise Amos'un yeni hayatına ve inançlarına açıkça öfke duyar. Kardeşini omurgasız, korkak bir aptal olarak tanımlar. Amos'un ailesiyle birlikte Kaliforniya kıyılarında yaşama kararında aşağılar ve sadece karısı tarafından kontrol edilen bir adamın böyle bir hayatı seçebileceğini söyler. Micah ve Amos Bell arasındaki bu kopuk ilişki R D R ikide Micah'ın karakterinin daha iyi anlaşılmasını sağlar. Micah'ın ailesiyle bağlarını koparmış, acımasız bir yaşam sürmesi onun asla değişmeyecek kadar katı ve çıkarcı bir karakter olduğunu gösterir. Amos'un Micah'ın aksine ailesine ve inançlarına bağlı bir hayatı seçmesi ise iki kardeş arasındaki derin zıtlıkları göz önüne serer. Amos oyun boyunca doğrudan görülmese de Micah'ın geçmişi ve kişiliğine dair anlattıkları ile karakterin çok yönlü bir portresini çizer bizlere. Micah'ın nefreti ve Amos'un inançları arasındaki bu çatışma oyunun dramatik yapısına katkı sunar ve Micah'ın Van der Linde çetesindeki karanlık doğasının nereden geldiğini daha iyi anlamamıza olanak tanır.
Cannot stay away, huh, Black Lung? Should have left with your friend Marston. Let the money be.
Sure. I figured that you and I had some unfinished business.
Stop this. Just.